Bugün yatakta yatma sırası bende. Kalk hadi.
Sıra falan anlamam ben. Git yer yatağa yat ve orada sessizce uyu. Ver şunu.
Ne geçimsiz bir insansın. Bırak şunu.
Yastığı bana ver dedim.
Hayır vermiyorum. Bırak dedim.
Bak komiser, vazgeç bundan, sinirleniyorum artık.
Bu benim umurumda bile değil.
Ver şunu bana.
Düşüncesi bile midemi bulandırmaya yetiyor. Benim oğlumun, Şambu'mun odasında bir başka adam var.
Sakin ol. Sakin ol.
Anlayamıyorsun bunu. Üstelik onun karısının yanında.
Bu benim kararım değil. Bu Tanrı'nın kararıydı.
Bu yanlış anne, çok yanlış.
Tanrı böyle istedi.
Mahua'yı bana getirmede başarısız olursan eğer, sana verdiğim paraya karşılık evdeki hissenin tamamını bana devredeceksin.
Ne istiyorsunuz benden? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bırakın, bırakın beni gideyim artık. Bırak!
Seni bırakmak istesek neden bağlayalım, değil mi?
Rameş'le işbirliği yapıp Şambu'yu birlikte öldürdüler.
Benim Masalım yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.